Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Ali. Arkadaşlar, sizlerden bir ricam var. Bu benim yüzümü gösterdiğim ikinci video. Arkadaşlar, lütfen beni desteklemek istiyorsanız benim videolarımı beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ve bunları yaparsanız bir aboneye ulaştığımızda canlı yayın açacağım. P E S aklım, P E S oynayacağım arkadaşlar. Hesap alacağım arkadaşlar. dört bin T L'lik. Ve sizlerle en komik videolara bakacağız arkadaşlar. Ve rahatlatıcı arkadaşlar. Bu tür şeylerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olmayı şey yapabilirsiniz. Haydi görüşürüz. Bay bay.